Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki mavi ve kırmızı kareler birer rakam belirtmektedir. Yukarıda 3 basamaklı bir sayıyı 13'e bölmek isteyen Veli şekil 1'deki hatalı çözülmüş bölme işlemini örnek alarak şekil 2'deki bölme işlemini yapmıştır. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar 13 içinde 15'i var mı diye aramamış. Ne yapmış? 36'nın içindeki 15'leri aramış. 2 defa demiş. 30'u yazmış. 106 olarak çıkartmış. Sonra 106 içindeki 15'lerden 7'yi yazmış. Bu şekilde bir işlem yapmış. O halde bunu yapmak için tersten hareket edersek 13 çarpı 8 104. O halde kalanın 8 olması için burası 112 olmalı. 2 çarpı 13 nedir arkadaşlar? 26. Demek ki geriye doğru toplarsak aslında verilen bölünen 138 olmalı. O halde bölünen rakamları toplamı 1 artı 3 artı 8'den 12 bulunmalıdır. 6. soruya bakalım. Bir oyuncak mağazasında aşağıdaki gibi mavi ve sarı renkte topların bulunduğu filelerde havuz topu satılmaktadır. Bu filelerdeki toplar 25'erli olarak paketlenmek istenirse mavi topların bulunduğu filede 7 tane, sarı topların bulunduğu filede 3 tane top kalmakta. Yani bu 25'in bir katından 7 fazlayken bu da 25'in bir katından 3 fazla olmalı. O halde bir miktar mavi ve sarı top filesi boş bir havuza dökülüp oradaki topların tamamı rengine bakılmaksızın 25'erli olarak paketlendiğinde havuzda hiç top kalmıyor. Buna göre havuza dökülen top filesi sayısı hangileri olabilir diyor. Şimdi hemen şöyle düşünsek. Sarılardan 6 tane döksek kalan 18 olacak. Bir tane de mavi döksek toplam 25 olur. 25'in katı olduğu için mümkün. İkinci durumlarda sarılardan 5 tane, mavilerden 5 tane toplasak toplam 50 olacak kalanların toplamı. O da 25'in katı olduğu için o da olabilir. Aynı mantıkla sarılardan 12 tane, diğerlerinden 2 tane döksek yine 50'yi verecek ve yine kalanların toplamı 25'in katı olduğu için her biri bunu sağlayabilecek durumdadır arkadaşlar. Şimdi bakalım diğerine. 7. soruda Pınar bir A doğal sayısını 16 ile aşağıdaki gibi ondalıklarını gösterecek şekilde bölmüş ve virgülden sonraki sayının bir kısmını karalamıştır. O halde böldüğümüzde ondalıklı kısım dikkat ediyorsanız 6 ile başlıyor. O halde kalan 8 olsaydı, yani A'nın 16 ile bölümünden kalan 8 olsaydı 8 bölü 16 0,5 olduğu için 5 ile başlayacaktı. Demek ki kalan 8 değilmiş. Kalan 8'den büyük olmalı. Şimdi aynı mantıkla şöyle düşünsek. Kalan 12 olsaydı 12 bölü 16 3 bölü 4 olduğu için 3 bölü 4'te 0,75'i vereceğinden kalan 12 de olamaz. O halde kalan 9, 10, 11'den 1 ya da birkaçı olabilir. Bizim kalanın bu aralıkta bir yerlerde olduğunu biliyoruz. Ama illa 9 olabilir, 10 olabilir, 11 olabilir. Bakacağız. Olup olamadıklarını inceleyeceğiz. Hemen şöyle düşünelim. 9 bölü 16 durumu. Şimdi 9 bölü 16 biz bunu Onun kuvveti yapmaya çalışırsak 5'in 4. kuvvetiyle çarpmamız lazım. Bunu da 5'in 4. kuvvetiyle çarparsak yani 625 ile 9'u çarparsak ne olur arkadaşlar? 5 hala 5'li bir yerde kalıyor. Yani 9 olamaz. Buradan bunu anladık. 11 için aynı şeyi düşünelim. 11 ile çarparsak bakın 11 çarpı 625 ne olacak? 6256 artı 125 demek ki 11 olabilir. Aynı mantıkla 10 da olabilir. Çünkü 625 çarpı 10 6250 mümkün. Demek ki 10 ve 11 olabilir. Demek ki kalanlar 10 ya da 11 ise o halde kalan 10 olduğunda bunun 6 fazlası 16'yı vereceği için 16'ya tam bölünür. Kalan 11 olsaydı 11 eksiyle 16'ya tam bölünecekti ama 7 fazlası hiçbir şekilde bölünemez. Yani aradığımız cevap 1 ve 2 olmalıdır arkadaşlar. Geçelim 8. sorumuza. Şimdi 5 basamaklı AAA B4 ve CD 2 basamaklı doğal sayıları verilmiş ve bir bölme işlemi tanımlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıdaki bölme işlemine göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye bize soruyor arkadaşlar. Hemen şöyle düşünelim. Şimdi B 0 için diyor. B'ye 0 versek. Şimdi bir kere bu sayı 48 12'nin bir katı, hatta 16'nın bir katı. Oradan yakalayalım. Ardından 0,4 olduğu için sayı bir kere 4'ün katı durumda şu an. Güzel. Aynı zamanda A, A, A olduğu için şurası 3'e bölünüyor. Ama 0,4'ten dolayı da 3'e bölümünden kalan 1. O halde 3'e bölümünden kalan 1 ve aynı zamanda 4'ün tam katı. O halde biz bunu düşündüğümüzde bizim sayımız nasıl bir şey olmak zorunda? Yani 12 ile bölümünden kalan kaç olmalı? 4'ün tam katlarını yazalım. 4, 8 şeklinde devam edecek. Doğru mu arkadaşlar? Bu mantığa göre o halde bizim bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Hangisi bunun 3 ile bölümde 1 kalanını veriyor? 4. Demek ki 12'nin katından 4 fazla olan sayıları aramak zorundayız. O halde bu da 12'nin katıydı. Bu da 12 ile katından 4 fazla. Dolayısıyla kalan da 12'nin katından ne olmak zorunda arkadaşlar? 4 fazla olmak zorunda. Yani 12'nin katından 4 fazla olanlar 16 var, 28 var, 40 var. 3 tane değer olduğu için 3 farklı sayı yazılır. Yani birinci öncülümüz doğruymuş arkadaşlar. Şimdi ikinci öncülümüze bakalım. B diyor ki 2 olsaydı. Yani şunları şöyle bir silelim. B 2 olsaydı bu sefer dikkat ederseniz burası da 3'ün katı olduğu için otomatikman 12'nin katı oldu. Bu da 12'nin katıysa CD de 12'nin katı olmak zorunda. O halde 12'nin katı olanlar 12, 24, 36 olduğundan yine 3 tane olası durumumuz olacaktır. Üçüncü öncülde ne diyor? CD yerine en fazla 18 farklı sayı yazılır diyor.
Bir kere çift olduğunu bildiğimiz için 10'dan başlar, 12 diyerekten 46'ya kadar devam edecek arkadaşlar. Onu da şöyle düşünelim hemen. Kaç tane sayı olduğunu terim sayımızdan bulabiliriz. Nasıl? Son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı artı 1, gördüğünüz gibi 19 olurmuş. 18 değil. Yani aradığımız cevap 1 ve 2 olmalıdır arkadaşlar.